Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir tane arkadaşımız demiş ki bıçakla 10 leş al demiş. 20 leş alamadım. O yüzden atmak da istemedim. 10 leş al demiş. Adım öyle öyle. Bir. Arkadaşımız bu videoyu izliyorsa yani
<laughs> Zagros, Zayron, Zayron.
Bu videoyu izliyorsa kusura bakma. <laughs> Noel Baba'da çıkmak zorunda kaldım. Yoksa hiç kimseyi öldüremiyorum. Hadi Noel Baba'yı da bıçakla. Aha bıçakladım. 2. 3 kişi öldürdüm. 4, 5.
Yani millet beni öldürüp puan kazanıyor lan.
Aynen.
Eksi olmuş sen, eksi olmuş.
Eksi 10 kazanıyor. Sen mal mısın ya? Arkadaşlar 3 leş aldım. Aa şu adamı hep görüyorum ben, biliyor musun? Noel Baba git be. Bıçak almayayım da öyle şey zannetmesinler. Adım arada. Aman. Adım arada. Arkadaşlar 6 leş aldım. Siz sayın yani. Yanlış olursa. 7. Kaç leş almışım? 5.
Şapkayı ben alamadım.
Şapka derdinde misiniz?
Şapka bende de benim var.
Kadın ayağı kaç numara dedi?
Da ana herkes artık bana da şey oluyor. Noel Baba'da da karşı çıkmazsın ya. Amına koyayım ya. Noel Baba da bağır olma ya.
Noel Baba. Yani.
Abi Noel Baba'nın canı kaç sence? 2000.
Ay,
3000. Lan ana. Ama. Aman.
Ulan Noel Baba diye başkasını öldürdüm herhalde.
Kaç leşim oldu? Arkadaşım senin dediğini yapıyorum. 8 leş olmadı ya. 8 leş olmadı.
Şerefsiz mi bu?
Timurhan'mış adı. Değil mi abi? Timurhan'dı. Timurhan arkadaşımız. Dediğini yapıyorum arkadaşımız.
Hemen oynayamıyorum.
Sayarsın Timurhan arkadaşımız. Sen oyunda sayarsın kaç leş aldığımı. Benim söylememe gerek yok artık. Benim çünkü hesaplamam.
Örtüler mi? Yok. Ne? Anne sokacak şey.
Anne ben şimdi sana ne dedim?
Tamam anladım.
Evet arkadaşlar.
Tamam dolabın üstünde.
Cevap bekliyorum, ona göre ben ne alacağım?
Oldu bence.
İstersen
Ya mal mısın Eren ya?
gelip Eren koyuyor.
Ne oldu?
Orayla düzelteyim.
Lan kaybettim. Dikkat kaybettin. <laughs> Oyundan attı beni. Arkadaşım dediğini yaptım. 3 dakika oldu. Beni oyundan attı. Hadi gel. Çık çık. Katılın bakayım, katıl. <laughs> O da dolu. Gel lan gel.
Ne Eren ya? Düzgün oyna Eren ya valla.
Takımlar maç oynayacağız. VS.
Dur Eren, şunu bir dakikası kalmış. VS mi? Tamam dur bir dakika kalmış. Bir kere Noel Baba oynayayım ya.
Dur bakayım. 10 kere 10 eksi kaç ediyor?
Oldum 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 oldum.
Noel Baba mı? Ben hiç olamadım. Abi 10 çarpı 10. 10 çarpı 10 kaç? 10 çarpı 10 kaç?
Dur ya 100 100.
Arkadaşım. Turan arkadaşımız. Evet, tam 10 yaptım. 10 yapınca direkt oyundan attı. Çünkü 100 eksi yiyince oyundan atıyor. Okumuşsundur zaten dikkati. Ben okumaya gerek duymadım. İşte o yüzden yaptım dediğiyle. Dersen o art olmaz. Takımlara maç oynayacaksın ya da olur dersen chat'e yazabilir, yorumlara bekliyorum seni. Arkadaşlar bu arada like atıp abone olmayı unutmayın. İnşallah eğlenirsiniz de abi, hadi millet bekliyor seni.
Dur ya Eren 10 saniye kaldı. Full bendim ha şey. Noel Baba.
Kaç puanım var?
Aa Noel Baba tek attı. Kaç mı? Bir sürü.
Arkadaşlar umarım eğlenmişsinizdir.
<laughs>
Sizi eğlendirmek için elimizden geleni yaptık.
Bir bok kazanmadım ya.
Ha, bir like'ın ya. Bir like. Toplam benim attığım videolar toplam like sayısı sence kaç?
10 bile değildir.
3. 7 bölüm attım. 7 bölüm. 3 like aldım. Arkadaşlar izleyen varsa ne olur bütün videolarıma girip like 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 bassın. Ne olur abone.
Söyleyeyim istiyorsan.
Ne oynuyorsun?
Turnuva maçı. Yandım be. Arkadaşlar VS atmamız kaç kişi izleyecek ya? Ben teröristim. Arkadaşlar VS atmamı istiyorsanız diyorsanız benimle VS at yazarım. Hayır. Zaten dersiniz VS at ID şu falan filan yazın istiyorsanız. Küçük. Hadi. Yani VS atsam bile yenemeyeceğimi biliyorum sizi.
Duvar arkası görmezsin ya. Harbi noob.
Ama ben video çıkarmaya çalışıyorum. Sen kaydım bile açık değil lan.
Dağ başında.
Bir dahakine imha edin oynayak mı? Hiç oynamadım VS'de. Aklıma geldi. Aklıma geldi. Ya ben ulan ibne. Küfür içerir. Bu arada arkadaşlar bütün videolarımız küfür içerir. Kusura bakmayın, annenizi babanıza beni önermeyin. Önerirseniz bir sene bir şey kapattık.
He, diyecek zaten. Anne Eren izle.
<laughs> Zayron benim adım. Bir saniye bir şey
Asıl benim adım zaten.
Bir saniye kamış yaptık.
İsmi.
Duymuyorlar abi. Daha sabahki videoyu yükledim. Kim sesin çıkmıyor bildiğin. Kendi kendime konuşuyorum gibi. Abim diyor falan demesem <laughs> duymayacaklar seni. Oğlum pompik çekim ya. Bu değil bu. Bu benimle taşak geçiyor. Pat.
Aynen.
Tam da isabet daha. Vurmasaydın ölmüştün. Pat. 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 İyi helal. Bir şimdi. Ayağına vurdum. Canın kaç?
15.
Aha!
Öl bir zahmet. Benim 5 ölümüm var, 3 mü? Benim 5 ölümüm var, 3 mü lan?
Sen 6.
Dur bakayım. Ha doğru doğru.
Resmi var.
Lan lan! Pazar gitti ya. Bir de şimdi adamlar. Dur şov yapacağım. Oha! Vurdu. Ben o silah almayayım da şunu alayım dur. O silah almayayım dedim, gittim o silahı aldım. Şekilli şukullu vuracağım. Bir de şimdi adamlar. Dur. Bu mermine 18. Tarıyor ama bu ya. Şu an videoyu kimse izlemeyecek gibi hissediyorum. Bir de şimdi. <laughs> Etrafından niye dönüyor bir insan?
Bir savaş ilanı. Aile, aile, aile.
O silah sende varsa yenildik. O 20 bak 20. Aha buldum 20. Pat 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 pat. Şerefsiz geri döndü. Benim buraya mı biliyor? Kaç? 55 hasar ne ya? Bu şimdi. En değerli oyuncumuz terörle mücadele. Oğlum bence şimdi ben terörle mücadele oynayacağım.
12 dakika oldu yine video. Mesela bakın bu videoyu
Eren şey aç ya, imha aç ya da bilmiyorum. İmha Eren, bomba aç.
Hele imha daha iyi.
Ya ben senin ağzına.
Benim şarj aletimi getir. Koş abi. Abi koş koş, şarjım 18.
Bu ne?
Ayak. Bu da devamını biliyorsun.
Gözüm acıdı ya.
Ya bir git lan. Ben terörist.